15 senedir hayvan bakıyorum. Besicilik yapıyorum. Bu sene de kurbanı sezonunu açtık hayırlısıyla. 2-3 gündür satış yapıyoruz. Satışlar normal seyrinde. Son 1-2 güne artık bıraktık. Umudumuz son 2 gün. Yani tam bir randımanla satışlarımız şu an normal yani. Çok da iyi değil, çok da kötü değil.
Fiyatlar ne durumda?
Fiyatları normal malları taban fiyat 500'den başlıyor. 1 milyara kadar mal var yani. Orta kurbanlıklar 600 lira civarında.
5. 5. Olmaz 6,5 lira. Ya 5. 6 lira Alırsan.
Olmaz. Ya olsun gel.
6 lira.
5 de 5 adam verdi ya.
6 lira alırsan 6 lira.
Yok. Alamayız ha.
Alamam abi. Canın sağ olsun.
Hacı abi bunu 2 senedir besleriz. Yaydık, 6 ay inci besiye çektik. Getirdik, satacağız kurbanlık.
Fiyatı ne bunun?
Bunun fiyatı 3800.
Alış satış nasıl şu anda pazarda?
Alış satış normal. Öyle fazla bir iştahlı değil, fazla bir şey değil. Yani ona göre, malına göre 3 milyara da var, 3,5'a da var, 4'e de var.
Ben bilirim bak.
Yalan.
Oruçtan sonra da attım. Yaylımdaydı bu mal. İşte baskül kilo 11-11,5 düveleri, 12'ye erkek malları veriyoruz.
Fiyatlar ne kadar?
Fiyatlar da işte 4 lira, 3,5 lira, büyükler 5, 5,5, 6, 7, 8'e kadar mal.
He, alıcı ne yapıyor? Alıyor mu? Nasıl?
Ahırlarda epey sattım. Ahırda sattım.
Değil mi?
Bizim abi.
Ne kadar zamandır beslersiniz?
Biz damızlıkçıyız. Biz işte 100 tanesini buraya getirdik. 100 tanesi kaldı orada.
Kaldı, Fiyatları ne?
yatakta. Fiyatı işte 550, 600, 700 verebilir şimdi. Baskül hesabı veriyoruz.
Veriyor. Alış satış nasıl?
Normal.
Alabildin mi?
Alamayam.
Neden?
Maaş yok dayı.
Sadece baktım.
Bak.
Ya sen mal senin söyle son doğru diyor.
350 dedim ben ona. Sen ne diyorsun? Söyle bakayım bir. 3. Hayır gör amca. Tamam. Bitti. 300 lira kurbanlık.
Kurban olur öyle şey olmaz. Allah muhafaza.
Haydi bismillah.
Ya oğlak değil mi? Yazmış.